İki sorum var hocam size.
Nedir?
Benim eşim yetmiş beş yaşında. Çok iyi bir insan. Dedikodudan korkar, gıybetten korkar, haramdan korkar.
Evet.
Ama namaz kılamıyor hocam ya. Ben kılıyorum, beni her seferinde teşvik eder namaza.
yetmiş beş yaşında.
Ezan okundu, namazını kıl, Kur'an'ın her çeşidini aldı, ayet ayet açıklamalarını aldı.
Hı hı.
Bana beni uyarır, devamlı namazını kıl, dedikodu yapma. Ama kendi namazı kılamıyor bir türlü hocam ya. Ne yapmam lazım?
Hmm.
Binaya giderken çok temiz giderdi. Şey, namazı açıyor, üç aylarda kılardı. Şimdi hep bıraktı, yetmiş beş yaşında.
Hepten bıraktı. Ama sizi teşvik ediyor, doğru mu anladım? Yani namazını geçirme diyor.
Teşvik ediyor hocam. Her türlü Kur'an çeşitlerini aldı. Açıklamasını, mealini, her türlü şeysini aldı ama kendi kılamıyor.
Evet, evet.
Ben de çok üzülüyorum, baskı yapıyorum hocam. Bana bir günah var mı? Yani kıl diye.
Baskı, baskı yapıyorsunuz siz de namaz kıl diye.
Evet.
Ee, namaz kılmamasının bana günahı var mı? Bu baskımdan dolayı ben günaha giriyor muyum? İki soru var.
Evet hocam, evet, evet.
Tamam. Peki, e, teşekkür ediyoruz. Hocamızı dinleyelim. Nevşehir'e selamlar.
Hocam bir sorum daha olacaktı hocama.
Nedir? Nedir?
Ben şimdi Kur'an hatme başlarken her ay bir hatim indiriyorum. Çocuklar, torunlarıma niyet ediyorum hocam. Kaderleri güzel olsun, hidayetli olsunlar, edepli olsunlar diye. Her güne yedi tane torunum var. Hatime başlarken onlara niyet ediyorum. Sevabını tabii bağışlıyorum geçmişlerimize, peygamber efendilerimize.
Evet. Uygun olur mu diyorsunuz torunlar için?
Uygun olur mu hocam? Evet.
Peki, teşekkür ediyoruz. Nevşehir'e selamlar tekrar.
Biz teşekkür ederim hocam.
Sağ olun.
Çok sağ olun. Sizi çok severek dinliyorum. Çok feyiz alıyorum sizi dinlerken.
Eksik olmayın. Eksik olmayın. Çok teşekkür ediyoruz.
Hanımefendi severek bizi dinliyormuş. Biz de şu sabah vakti severek dinledik. Ne güzel sualler sordu. Eşi hakkındaki güzel sözlerden de ben duygulandım. Yani gıybetten, e, efendim, e, iftiradan sakınan, namaz vakti gelince beni uyaran, böylesine e, güzel huyların sahibi olan adama namaz ne kadar da güzel yakışır.
Namazı teşvik.
Kad eflehal müminun. Mümin olanlar mutluluğa ermiştir. Onlar namazlarını huşu ile kılarlar. Bu okuduğum ayetin devamında müminin on özelliği anlatılır. İkisinde de namazdan bahsedilir.
Hı hı.
Yani o, o müminler ki namazlarını huşu ile kılarlar. Sonunda da o, o müminler ki namazlarına itina gösterirler, zayi etmezler, vakitlerini geçirmezler şeklinde o on, on özellikten ikisinde namaz yer alıyor.
Hı hı.
Böylesi güzel adama namaz ne kadar güzel yakışır. Ama hanımefendi diyor baskı yapıyorum. Baskı değil de, yani baskı değil de kocacığım sen ne güzel adamsın yahu. Senin gibi güzel adama namaz çok yakışır. Namaza Allah'ın ihtiyacı yok.
Senin ihtiyacın var, benim ihtiyacım var. Kocacığım, yoksa Allah huzuruna kabul etmiyor mu? Olayı bir de böyle düşünmek lazım. Nefsime uyuyorum, namaz kılmıyorum değil de acaba Rabbim huzuruna kabul etmiyor mu?
Allah korusun.
Vah vah! Ben niye namaz kılmıyorum? Aklım başında, sağlığım yerinde, Allah'ın emri olduğunu biliyorum. Yani Kur'an-ı Kerim'de bu emir hem de tekrar tekrar veriliyor. Öyle olunca hanımefendinin baskı yapma değil de e, güzellikle yine kendisine şu anda bize naklettiği gibi o güzel üslubuyla senin gibi iyi bir insana namaz çok yakışır. Yani namaz dinimizin direğidir. Müminin miracıdır. Yani bizim mutluluk kaynağımızdır. Ee, ya ilk sual namazdandır.
İlk sual namazdan gelecek denir.
O yüzden yani güzel sözlerle onu teşvik etmeli.
Ahirette ilk sual namazdan.
Abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.